Hepinize merhaba. Bugün rastgele ışınlanmaya devam ediyoruz. Minecraft 2. bölüm. Abi 31 saniye ne? Aldığımız yer ama o abi ya. Ya 31 saniye yapma şimdi, bizi nereye atacaksın sen ya? Bari uzun kılarım. 14 odunumuz var. Hadi. Kaç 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 kaç. İnek var. İnek var. İnek var. İnek var. Bu ne acaba, öldürdüm? Bir saniye, tamam, artık gidebilirsin, beni ışınla. Hadi. Nereye attın beni? Nereye attın acaba? Abi bu ne ya? Öldüm işte, saçmalık ya. Ha, bekleyin siz. Tamam, bizi buraya attı şimdi lan. Oğlum bu başladığımız yer değil mi? Niye attın sen bizi buraya ya? Ben bu arada şöyle bakın. Bir şey göstereceğim, bir dakika. Arkadaşlar bunlardan aldım çünkü bizi ışınlayınca yukarıdan gelince şey oluyor. Yani düşünce ölüyoruz. O yüzden dediğim gibi gel lan buraya. O mağara. Ben burada bir mağara bulmuştum. Eskiden hatırlıyorum ya. Ben çok eskiden burada bir ha. Oraya gitmiştim. Çabuk çabuk çabuk. Bak kırmışım işte onu. Koş. İşte bu, buldum buldum buldum. Benim geldiğim yer. Oh yeah. Burada en sonunda güzel şeyler bulmuştum. Şimdi kaç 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 kaç. Al işte Strange var bizde ya. Bekleyin. Tamam, süt geldi, süt içelim. Kır kır kır, 10 saniye 10 saniye. Lan bekleyin. Niye kıramıyoruz hiçbir şeyi biz ya? Tamam, bize buraya attı şimdi. Burası neresi ya? Burada kovamız oldu he. Sütü içtik ya. Ben mağara bulmalıyım ya. En önemli şu an mağara.
Mağaradan bir demir falan alacağım. Bir dakika. Al işte bizim crafting table'ımız vardı. Nereye gitti o? Yaptık mı biz? Şu ikisini de şunları atalım. Tamam, şunları al al al. Süper. Lan at. Heh, tamam. Crafting'i yaptığımıza göre koy şunu. Diğer bir fırın yapmamız lazım. Fırın. Şimdi bunu kıracağız. Kır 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 kır. Tamam, fırınımızı alalım. Akşam oluyor. Bir tane bile olsa ben demir pişirmek istiyorum. Şunları atalım. Demirlerimizi koyalım. Aa, bir akşam oluyor. Akşam olmadan acaba kaç demir pişirebiliriz bilmiyorum ama bakacağız. Oğlum stickler çok çok çabuk bitiyor ya. Bir tane, üç tane daha gelirse süper olacak. Zombi gelmeden önce ben şuraya ev hazırlayayım. Ya da ev niye hazırlıyorum ya? Daha bir tane geldi. Bitti bu. Neyse kapı koyarız. Bir tanesini at. Lan! Uyuyalım ya, bir dakika. Yatağımız. Abi yatağımız nerede? Ha tamam, burada burada. Uyu uyu uyu. Uyu uyu uyu, çabuk çabuk zombiler gelecek. Al al al. Lan var. Pislik. Bu da sönmüş. Bir tanesini atalım. Tamam geldi. Şu 7 demir de şimdilik kalsın. Yatağı kıralım. Şunu alalım. 8 demirimiz var. Crafting table'ımız bizim burada. Okey. Aç şu crafting table'ı. Stick yap. Şimdi abi demir set de yapabiliriz. Ne yapsak? Bir demir kılıcımız var. Bir bundan da var. Ben söyleyeyim. Var abi.
Şu kazmayın da yerine taş kazmaya ne yapacağız? Artık şöyle odunumuzu kıralım. Abi fırına şunları pişirebilir miyiz? Fırın. Aç şu fırını. Koy şunu. Mesela taş kazma. Koyamıyoruz. Bunu da koyamıyoruz. Bunu koyabiliyoruz. 7 tane demiri pişirse. O tamam, bu pişirir bir tanesini. Ulan belki 2 tane pişirirdi ama. Yok ya. Pişiremez. Hadi lan. Şu odunlar bir tane daha pişirsin. Kendime bir kask yapacağım. Hadi. Okey, kır şunu. Artık. Şimdi 5 demirimiz oldu. Bizi bir yere ışınlayacak. Şunu içelim. Hadi. Lan düş. Bak düşmüyor ya. Lan düşsene. Ha bekleyin siz. Olmuyor böyle. Tamam oluyormuş. Şu an yavaş yavaş düşüyoruz, görüyorsunuz. Uçarak gidiyoruz valla. Şöyle uçarken yemek yiyelim biraz. Yemeğimizi yiyelim yani. Bu ne lan? Yine mi bizi ağaçla attı oğlum bu ya? Water clear, çabuk çabuk çabuk. Water clear. Okey. Tamam gitti. Artık böyle böyle zıplıyoruz. İnekler, inekleri gidelim keselim. İnekler gelin bakalım buraya. Ya et çıktı ya. Gel, sen gel. Senden iyi bir şey çıkacak. Şimdi crafting'imiz nerede? Burada. Crafting. Aha, bir inek daha. Yeme geldin dostum. Gelmeseydin daha iyiydi. Abi, bunlarla ne yapabiliriz? Kask yapabiliriz. Kask yapıyorum ben. Bir tane de deri bot yapıyorum. Ve çıkıyorum. Allah. Bunu kırıyorum ve videoyu bitiriyorum. Kır şunu. Artık bir setimiz var. Bence sevinelim. Demir kaskımız. Ve burada deri botumuz. Artık çok güçlüyüz. Ölmeyeceğiz lan. Bir gidelim yine mağaraya sıkışalım. 3. bölümde arkadaşlar ne yapacağız? 3. bölümün rastgele ışınlanmanın 3. bölümünde galiba şey yapacağız. Ne derler? Ev yapacağız işte. Evimiz olacak. Sevinelim ya. Öl lan. Tamam. Şurayı açalım. Burada bir evimizi yapalım.
Burada ev yapmak biraz mantıksız ama bir şey olmaz. Şu an siyah görünebilir ekran, o yüzden özür dilerim. Küçük bir ev olacak. Yani büyük de olmayacak elbette. Şunu kıralım, elimizle kıralım. Tamam. Okey, bu kadar yeter. Kapımızı koyalım. Yatağımız nerede bizim? Yatağımız, fırınımız ve craftingimiz. Fırın şöyle dursun. Şöyle, Allah. Crafting şöyle dursun. Yatak da şöyle dursun. Okey. Bir sandık da yapacağız, ev de yapacağız, iyi şeyler yapacağız abi ya. Yemeğimi yiyip videoyu bitirmek istiyorum. Tamam. O zaman diğer bölümde görüşürüz abi. Rastgele ışınlanma serisi çok iyi bir seri. 2 dakika kaldı. O zaman diğer bölümde görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.